Diyanet İşleri Başkanlığı'nın koronavirüs tedbirleri kapsamında haftalar önce aldığı cemaatle birlikte namaz kılınmasına ara verilmesi kararına rağmen vatandaşlar Ulu Cami'de cuma namazı kılmak istedi. Sayıları hayli fazla olan vatandaşlar ezanın okunmasının ardından cuma namazını kılmak için Ulu Cami'ye geldi. Polis ekipleri bu kişilere caminin koronavirüs salgınına yönelik alınan tedbirler kapsamında kapalı olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bazı kişiler şadırvanda namazını kıldı. Ezanın okunmasının ardından vatandaşlara cami hoparlörlerinden koronavirüs uyarısı yapıldı.
Koronavirüs tehlikesi henüz geçmiş değildir. Salgınla mücadelemiz halen devam etmektedir. Kendimize ve diğer kardeşlerimize zarar vermemek ve çifte bayrama kavuşabilmek için biraz daha sabırla evlerimizde kalmaya ve alınan tedbirlere uymaya lütfen devam edelim. Hayırlı Ramazanlar ve sağlıklı günler diliyorum.